Şimdi George Bernard Shaw deyince aklınıza ne geliyor? Muhtemelen o zekice espriler, keskin sosyal eleştiriler ve tabii ki sarsılmaz bir özgüven, değil mi? Peki ya size desem ki bu edebi devin ilk yılları aslında şaşırtıcı bir yoksulluk, inanılmaz bir utangaçlık ve sürekli bir reddedilmeyle geçmişti. Hadi gelin bu konuya bir dalalım ve Shaw'u bugünkü Shaw yapan o zorlu başlangıçları birlikte inceleyelim.
Her şey Shaw'un kendisinden gelen bu tuhaf ve gerçekten ilgi çekici sözle başlıyor. Genelde ne duyarız? İnsanlar sıfırdan başlayıp yükselir ama Shaw kendine tam tersini söylüyor. Bir düşüşe geçen. Peki ne demek istiyor olabilir bununla? İşte bu söz onun paradokslarla dolu başlangıçlarının adeta bir özeti. Hadi gelin, neymiş bu? Keşfedelim.
Shaw'un düşüşe geçen derken kastettiği şey tam olarak şuydu. Ailesi aslında soylu bir sınıfa aitti ama o nesillerdir süren bir yoksullaşmanın içine doğmuştu. Yani bu bir yükseliş hikayesi değil, tam tersine asaletten sefalete doğru bir inişin hikayesiydi.
İşte bu karşılaştırma her şeyi anlatıyor aslında. Bakın, bir yanda aristokratik bir soy ağacı var, diğer yanda ise acı mı acı bir finansal gerçeklik. Shaw'un ailesi Dublin'in o saygın fakirlerindendi. Yani sürekli olarak gelirlerinin çok üzerinde bir yaşam standardını korumak zorundaydılar ve bu durum onları bitmek bilmeyen bir mücadeleye sokuyordu.
Shaw, ailesinin bu durumunu tanımlamak için çok canlı bir deyiş kullanırdı. Şeytanın kuyruğundan çekmek. Bu, onların Dublin'deki o soylu ama aslında meteliksiz hallerini, sürekli bir borç ve sıkıntı içinde debelenmelerini mükemmel bir şekilde özetliyor.
Şimdi de gelin Shaw'un o sıra dışı ev hayatına, onu şekillendiren o ortama bir bakalım. Çünkü o evin içinde çok çok önemli bir aile iskeleti vardı. Aile iskeleti, hani bizim deyişimizle dolaptaki iskelet, bir ailenin herkesten sakladığı o büyük, utanç verici sırdır. İşte Shaw ailesi için bu iskelet, babasının kronik alkolizmiydi. Ve bu durum, Shaw'un mizah ve trajedi anlayışını tahmin edemeyeceğiniz kadar derinden etkileyecekti.
Shaw'un bu utanç verici durumu nasıl bir komedi dersine çevirdiğini anlatan inanılmaz bir anı var. Babası bir gün eve zil zurna sarhoş geliyor, kolunun altında bir kaz ve bir jambonla. Ama kapı yerine bahçe duvarına kafa atmaya başlıyor ve o sırada kafasındaki silindir şapka bir akordeon gibi eziliyor. Peki genç Shaw ne yapıyor? Utanmak yerine kahkahalara boğuluyor.
Ve işte bu deneyim Shaw'un felsefesinin temel taşlarından birini oluşturuyor. Bu söz onun daha sonraki bütün eserlerini anlamak için adeta bir anahtar. Yani trajedinin içindeki komediyi bulmak ve en karanlık anlarda bile mizahı bir kurtuluş yolu olarak görmek.
Hadi şimdi genç, meteliksiz Shaw'u alıp Londra'ya götürelim. Çünkü orada onu çok daha derin, sosyal ve profesyonel zorluklar bekliyordu.
Dublin'deki o tuhaf yetiştirilme tarzı yüzünden Shaw, Londra'ya geldiğinde kendini tamamen bir yabancı gibi hissetti. İçini kemiren, onu yiyip bitiren bir sosyal kaygı vardı. Hatta o kadar ki aldığı davetleri kabul etmesi neredeyse imkansızdı.
Ve işte size bir başka paradoks. Düşünün, içi utangaçlıktan kırılıyor ama dışarıdan bakanlar onu bambaşka görüyor. O sorgulayıcı iddialı doğası yüzünden insanlar onu agresif, küstah ve hatta sevimsiz buluyordu. İç dünyasıyla dışarıya yansıttığı imaj arasında dev bir uçurum vardı anlayacağınız.
Bütün bu zorluklara rağmen Shaw çok bilinçli bir karar verdi. Annesinin maddi desteğiyle geçinmesine rağmen gidip düzenli bir işe girmeyi reddetti. Neden mi? Çünkü biliyordu, yazar olmak tam zamanlı bir adanmışlık gerektirir. Ve o, kendini bu zorlu yola adamaya sonuna kadar kararlıydı.
Peki bu adanmışlığın sonucu ne oldu? Beş tane roman. Ama bir sorun vardı. Yıllarca ama yıllarca yazdığı her şey reddedildi. Tek bir yayıncı bile onun eserlerini basmak istemedi.
Ve işte bu nokta bizi Shaw'un sanatsal gelişiminin tam kalbine getiriyor. İşini her şeyin ama her şeyin üzerinde tutmak için aldığı o bilinçli ve aslında hiç de pişmanlık duymadığı karar.
Toplumsal ve ailevi beklentileri nasıl reddettiğini en iyi Shaw'un kendi karşılaştırması anlatıyor. Bakın, ideal bir evlat ne yapar? Hayat mücadelesine atılır, ailesine destek olur. Peki Bernard Shaw ne yaptı? Annesini mücadeleye attı ve babasının ceketinin eteklerine yapıştı.
Ve yaptığı bu seçimi bakın nasıl savunuyor. Bu sözler onun o acımasız disiplinini ve bunun ailesine olan bedelini bütün çıplaklığıyla ortaya koyuyor. O bunu sanatı için ödenmesi gereken bir bedel, gerekli bir fedakarlık olarak görüyordu. Evet, kulağa rahatsız edici geliyor ama onun karakterini anlamak için bu dürüstlüğü görmek şart. İşte Shaw'un kendi kendine koyduğu teşhis. Hayatının o dönemini ve sanatsal oluşumunu bundan daha iyi özetleyen bir cümle herhalde olamazdı. Kendini pişmanlık duymadan tam olarak böyle görüyordu.
Peki bütün bu mücadele, bu yoksulluk, bu sürekli reddedilme nasıl oldu da edebiyat tarihinin en özgün, en provokatif seslerinden birini yarattı? Hadi gelin bu analizi bir sonuca bağlayalım.
Romanlarının yıllarca reddedilmesinin sebebi yeteneksiz olması değildi, hayır. Asıl sebep fikirlerinin zamanı için fazla radikal, fazla eleştirel olmasıydı. O, Victoria toplumunun ikiyüzlülüğüne ve sahte ahlakına meydan okuyordu ve toplum buna henüz hazır değildi.
Ve bakın bu ne kadar müthiş bir örnek. Shaw, kendi içindeki o çatışmaları, o utangaçlıkla kibrin o garip karışımını alıp doğrudan kurgusal karakterlerine aktarıyordu. Sanatı, kelimenin tam anlamıyla kendi hayatının bir yansımasıydı.
Demek ki neymiş? Shaw'un o eşsiz, o taklit edilemez sesinin kökeninde doğrudan doğruya yoksulluğu, sosyal beceriksizliği ve edebi dünyadan dışlanmışlığı yatıyor. Onu zayıf kılan her şey aslında onu en güçlü yapan şeye dönüşmüştü.
Ve şimdi sizi fedakarlık, bencillik ve büyük sanat arasındaki o ince çizgi üzerine düşündürecek bu kışkırtıcı soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Gerçek bir deha yaratmak için ne kadar ileri gidilebilir? Bu, Shaw'un hayatının bize sorduğu rahatsız edici ama bir o kadar da önemli bir soru.